Öykücüğüm servisim bu. Sabah hep birlikte çıkacaksınız. Dönerken ilk seni alacaklar, sonra da diğer arkadaşlarını, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Gel seni şoförümüzle tanıştırayım. Günaydın Alper Bey.
Günaydın hocam.
Öykü de artık bu servisi kullanacak.
Evet biliyorum, idare bilgisini verdi. Hoş geldin Öykü.
Hoş bulduk Alper abi.
Dönüşte yardımcı olursunuz.
Siz hiç merak etmeyin hocam.
Teşekkürler. Hadi bakalım, iyi dersler.
Teşekkürler öğretmenim.
Hadi gel bakalım.
Alo. Çocuk servise bindi abi. Şimdi takip edeceğiz.
Güzel. Okula gidince de bekleyin. Okuldan kaçta çıkıyor, yurda giderken servise ne zaman biniyor iyice öğrenin.
Anlaşıldı. Emin olur abi.
Hadi bakayım gözünüzü dört açın. Alo Cemal. Bu akşam bana bir uğrasana. Sana söyleyeceklerim var.
Öykü, anlatsana yurdu biraz. Nasıl bir yer?
Güzel. Yani bir sürü çocuk var orada.
Arkadaş edindin mi?
Hı hı.
Gerçi senin gibi biriyle kim arkadaş olmak istemez ki?
Teşekkürler. Öykü, biz de seni arıyorduk bahçede. Niye arıyordunuz? Tebrik edecektik seni, arkadaşların olarak. Niye tebrik edeceksiniz? Babam meşhur olmuş. Sürekli televizyonda. Tebrik etmemiz kötü bir şey mi yani?
Saçmalıyorsunuz ama.
Mert'ten sen karışma lütfen, biz konuşuyoruz.
Sevindim mi babamın meşhur biri olmasına?
İlayda yeter ya.
Aa, pek sevinmemiş galiba.
Lütfen gider misin?
Ya bırak! Mertcan sen karışma. Siz bir işinize gitsenize.
İşimiz yok.
Ne oldu canım? Üzüldün mü? Benim babam öyle şey yapmaz. Ya git bırak. Gördük. Ya bırak sen de beni. Ya bırak.
İlayda hadi ya, dur bir ya.
Ya sen de beni bıraksana be.
Durun ya.
Git be.
Ne oluyor orada? Ne yapıyorsunuz? Geçin bakalım yerinize.
Öğretmenim sadece Öykü'nün babasını sorduk. Ne var bunda?
Ben bu konu bu sınıfta konuşulmayacak demedim mi? Siz karışmayın böyle şeylere. Geçin yerinize.
İyi misin Öykücüğüm? Hadi gel seninle biraz dışarıda konuşalım. Herkes geçsin yerine, sessizce bekleyin. Gel bakalım şöyle biraz. Öykücüğüm. Çok üzülüyorsun biliyorum. Ama hepimizin hayatında zor zamanları oldu. Ben her şeyin en kısa zamanda yoluna gireceğine inanıyorum. Aslında arkadaşlarımla konuşmuştuk, senin yanında açmayacaklardı bu konuyu. Ama herkes senin gibi olgun değil tabii, değil mi? <laughs> Bak böyle gül sen işte. Üzme canını. Her şey yoluna girecek, her şey düzelecek. Hem biz seninle ne anlaşma yapmıştık? Senin canını sıkan bir şey olursa, bir şeyler konuşmak istersen gelip benimle paylaşacaktın, değil mi? Tamam, o zaman tekrar anlaşıyoruz. Canım benim. Üzülme sen. Uğur Bey böyle bir şey... Yani Demir Bey, Uğur Bey. Ne bileyim, belki de bir yanlış anlaşılma vardır. Ha? Değil mi?
Bence de öğretmenim. Yani bence de bir yanlış anlaşılma var. Ben babama ve Uğur abiye güveniyorum.
Ben de. Ben de güveniyorum. O zaman hadi girelim artık derse, tamam mı?
Sevgili günlük. Babamı çok özlüyorum. Evimizi de çok özlüyorum. Bir de sabahları beraber yumurta yemeyi özlüyorum. Babam bir şey olacak diye çok korkuyorum. Keşke Asu'yu seçip onu yalnız bırakmasaydım. O zaman böyle olmazdı. Çok pişmanım. Ama öyle yapmaya mecburdum.
Niye geldim biliyor musun? Sana baban hakkında haber getirdim.
Ne haberi?
Şimdi sizin bir mahkeme işiniz var ya. Hakim amca sana soracakmış hani. Anneni mi istiyorsun, babanı mı istiyorsun diye. Sen ne cevap vereceksin?
Tabii ki de babam diyeceğim ama... Sana ne bundan?
Yanlış cevap. Çünkü eğer babanı seçersen babanın başına çok kötü şeyler gelir, yazık olur ona.
Nasıl kötü şeyler?
Şimdi bak. Biz seninle daha önce konuştuğumuzda gidip babanı öttün ya. Baban da geldi bana bir tane vurdu. Ben de hastaneye gidip darp raporu aldım. Yani şimdi sen bu konuştuklarımızı da gidip babana ötersen ya da mahkemede Asu'yu değil de babanı seçersen o belgeleri alır, karakola götürürüm. Babanı hapse attırırım. İçeride de çok adamım var. Babanın canını yakarım orada. Anladın mı beni? Mahkemede anneni seçeceksin. Eğer babanı seviyorsan, canının yanmasını istemiyorsan Asu'yu seçeceksin.
Çocuklar, hadi toparlanma vakti. Bir an önce yatalım ve uyuyalım. Hadi iyi geceler.
Baba. Babacığım.
Kızım.
Oh, oh. Babacığım. İyi ki gelmişsin. Ben seni çok özledim.
Ben de seni çok özlemişim.
Bu. <laughs> Ya. Baba bu ne? Ya çok teşekkür ederim. Sen bir tanesin. Bir dakika. Ne oluyor?
Baba ne oluyor? Ya benim babamın hiçbir suçu yok. Ya bırakın. Ya babam bıraksanıza. Ya baba nereye gidiyorsun? Ya götürmeyin babamın hiçbir suçu yok. Bırakın. Baba! Baba bırakın. Baba! Baba bırakın beni. Babamın hiçbir suçu yok. Bırak! Bırak babamın hiçbir suçu yok benim. Bırak! Baba gitme. Baba. Baba, baba ne olur gitme.
Öykü.
Baba, baba, ne olur gitme.
Öykü. Rüya görüyorsun, uyan Öykü. Öykü.
Ayşe, Ayşe.
İyi misin? Kabus gördün galiba. Bütün uykun boyunca konuştun.
Ayşe benim acil babamla konuşmam lazım. Hem de çok acil.
Hadi sen konuş. Ben burada beklerim. Birisi gelirse bağırırım sana, tamam mı?
Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Yatakta ekmek mi yenir? Zaten başımızdan bela eksik olmuyor.
Sen yıkadın mı ellerini? Ellerini yıkadın mı?
Yıkadım kardeşim.
Açma. Açma oğlum açma. Kim arıyor?
Niye?
Oğlum firardayız. Daha önce de söyledim sana. Açılmaz oğlum firardayken telefon falan. Salak mısın ya?
Öyküyse ya.
Nasıl Öyküsü? Oğlum sen Öykü'ye numarayı mı verdin?
Evet. Açıyorum abi. Alo.
Alo baba.
Kızım bak Öykü.
Öykü mü? Heh.
Kızım sen niye yatağında değilsin bakayım?
Baba.
Öykü. Bir şey mi oldu, iyi misin?
Ne oldu? Şş, ne oldu? Bir şey mi var? Ne oldu oğlum?
Ha iyiyim ben.
Neredesin sen?
Yurttayım baba. Sadece seni merak ettim.
Benim merak ettin. İyiyim ben kızım.
Baba, ben çok kötü bir rüya gördüm.
Ne gördün?
Polis amcalar seni buluyordu. Alıyordu götürüyordu yani. Ayrılıyorduk baba. Ben çok korktum.
Korkma kızım. Öyle bir şey olmayacak.
Sen de Asu gibi gitmeyeceksin değil mi?
Hayır, hayır, hayır. Hayır kızım, ben seni asla bırakmayacağım. Ben seni ölsem de bırakmam. Bak ben seni bir şekilde oradan alacağım. Ondan sonra baba kız evimize geleceğiz ve hiç ayrılmayacağız, tamam mı? Ha?
Tamam.
Hem yani demir adamla prenses ayrılır mıymış hiç? He? Ayrılır mıymış?
Ayrılmaz.
Evet.
Baba.
Kızım.
O adam yani Cemal.
Ne olmuş o adam Cemal'e?
Ne olmuş oğlum? Ne olmuş Cemal'e?
Sana bir şey yapamaz değil mi?
Kızım sen niye böyle bir soru sordun şimdi? Öykü.
Ne oldu?
Kapandı.
Alo? Alo baba? Baba? Alo.
Kart bitti.
Neyse.
Hadi gel yatalım.
Teşekkürler.
Ne oldu oğlum? Ne dedi?
Cemal diyor.
Tamam dur, dur, dur.
Allah kahretmesin.
Dur sakin ol tamam, şeyi bitmiştir, kartı bitmiştir oğlum. Ondan kapanmıştır telefon. Ne olmuş? Ne diyor Cemal, ne diyor?
Anlamadım ki içi huzursuz böyle içini kemiren bir şey varmış gibi. Cemal sana bir şey yapamaz değil mi falan diyor. Uğur.
Oğlum bu Cemal yurda falan gidip kıza bir şeyler demiş olmasın?
Olabilir abi. Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım.
Ya tamam, tamam bir sakin.
Ya ben çıldıracağım abi ya.
Ya bir...
Ya ben kızımı koruyamıyorum. Ben nasıl babayım?
Oğlum bir sakin, hemen ayaklama. Bir otur ya, bir otur ya. Tamam çözeceğiz. Beni dinle. Bak şimdi sen yurtta göz kulak ol kıza, tamam mı? Servise bindir, yolla okula. Ondan sonra ben de okulda göz kulak olurum. Oradan bindiririm servise, yollarım kardeşim, tamam mı? Bak ikimizin de gözü üstünde olmuş olur. Nasıl? Süper değil mi?
Sen okula nasıl gideceksin oğlum sevgiye fark edilmeden?
Ya oğlum bulacağım artık bir yolunu, gideceğim, ne yapayım? Yani önemli olan kızımızın emniyeti oğlum. Heh, hadi bozma moralini hadi.
Yumurtanı ye yumurtanı.
İstemiyorum.
Yemezsen büyüyemezsin.
İstemiyorum. Hem ayrıca bundan size ne? Ben zaten yumurtayı böyle sevmiyorum.
Biliyorum. İçi az pişmiş seviyorsun.
Baba.
Şş, otur, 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 çaktırma, otur. Bakma bana, bakma. Şimdi ben birazdan şu parmağa bak. Şuraya doğru gideceğim. Sen de çaktırmadan arkamdan gel, tamam mı?
Tamam.
Babacığım. Babacığım.
İyi misin? İyi misin kızım?
İyiyim, iyiyim.
Ya dün gece çok korkuttun beni.
Baba korkmana gerek yok. Sadece kart bitti.
Tamam ama yani sesin de kötü geliyordu. Her şey yolunda değil mi?
Yolunda. Baba, biz ne zaman buradan gideceğiz? Yani ne zaman evimize gideceğiz? Sen ne zaman alacaksın beni?
Elimden geleni yapıyorum kızım. İnan bana.
Sana herkes hırsız diyor. Bir daha seni baban almaya gelmeyecek diyor.
Halt etmiş onlar. İnanma sen onlara. Ben seni alacağım buradan. Sen çok sevildiğini bil ve hiçbir şeyden korkma, tamam mı?
Tamam.
Demir adam prenses korkar mı ya?
Korkmaz.
Korkmaz o. Öykü.
Ha.
Bir şey soracağım sana.
Ne oldu?
Buraya benim dışımda başkaları geliyor mu seni ziyarete?
Geliyor.
Kim geliyor?
Candan ablam.
Candan ablan seni ziyarete mi geliyor?
Evet de. Baba Candan ablam evleniyormuş.
Ne?
Evleniyormuş. Hem de kiminle biliyor musun?
Ne evlenmesi? Kimle evleniyor?
Havalı Murat'la.
Öykü emin misin sen?
Eminim kendisi söyledi.
Ne alakaymış yani Murat?
Yani beni burada yalnız bırakmamak için evleniyormuş. Eğer evlenirse beni alması çok kolaymış.
Anladım. Kızım hadi bak. Okula gideceksin, geç kalma. İlaçlarını alıyorsun değil mi?
Alıyorum merak etme. Hepsini içiyorum.
Seni çok seviyorum.
Hadi seni. Babacığım seni çok seviyorum. Görüşürüz.
Ben de.
Oh. Hoşça kal. Hoşça kal.
Çocuklar hadi kahvaltınızı bitirin, servisiniz bekliyor.
Günaydın Alper abi.
Günaydın. Ne yapıyorsun?
İyiyim sen?
Hadi geç bakalım.
Hadi bakalım Demir Efendi. Şimdi operasyon vakti.
Ne diyorum lan ben? Ay geliyor iki gözümün çiçeği. Ulan ne özlemişim be. <clears throat>
Öğretmenim.
Buyurun.
Öğretmenim, sizinle biraz konuşabilir miyim?
Tamam, buyurun. Ne hakkında?
Bu arada Suzan ben.
Ben de Sevgi.
Öğretmenim, Öykü'yle alakalı sizinle konuşmak istiyordum. Yani yavrucağın son zamanda başından geçen şeyler çok hoş şeyler değildi.
Yani çok sevindim böyle öyküyü düşünen, öyküyü seven birilerinin olması çok sevindirici. Çok iyi etmişsiniz. Buyurun.
Sevgi Hanımcığım, mümkünse eğer vaktiniz olursa çıkışta bir kahve içsek, yani şu Öykü kızımızın başından geçenlerle alakalı oturup biraz konuşsak, yani Öykü'nün durumu hiç iyi değil aslında.
Öykü mü?
Hı.
Bana pek öyle gelmedi. Yani sanki adapte olmuş gibi olanları ama.
Yok yok, hiç iyi değil. Yani Öykü'yü siz tanımıyorsunuz. Öykü böyle hep içine içine atan birisidir. Onun için hiç renk vermez, hiç anlamazsınız ama yani ben size neler anlatırım neler.
Yani siz öyle diyorsanız daha yakından tanıyorsunuz tabii. Öyle olsun. O zaman biz şimdi son derse giriyoruz. Oradan çıktıktan sonra... Ah Öykücüğüm.
Ay Öykücüğüm, kuzum, Suzan yengen mahalleden. Hani yurda da gelmiştik, hatırladın mı?
Ha, Suzan yenge ben tanıdım. Tanımaz olur muyum hiç? De sen niye buraya geldin Suzan yenge?
Ah canım benim ya. Ay bir tane ya. Ya ben niye geldim? Ben geldim öğretmenine sordum. Dersleri iyi mi? Her şey yolunda mı? Bir yaramazlık var mı diye öğrenmek için geldim kızım.
Ya.
Yok benim derslerim gayet iyi Suzan yenge.
Oy maşallah sana bebeğim benim. Ay.
O zaman Suzan Hanım ben sizi yalnız bırakayım, baş başa bırakayım. Dersten sonra şey yaparız.
Tamam, tamam. Tamam, görüşüyoruz zaten. Tamam, görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Kız.
Uğur abi, siz benim için neler yapıyorsunuz ya?
Yapacağız tabii kızım, yapacağız tabii. Gel buraya. Oh. Bana bak, bana bak. Her şey yolunda değil mi? Bir yaramazlık falan yok değil mi?
Yok, yok.
Tamam, süper. Şimdi sen dersine git. Çıkışta zaten görüşeceğiz, tamam mı? Hadi bakayım.
Tamam Uğur yenge. Ay pardon Suzan yenge.
Ay Suzan yengen sana kurban olsun. Gel. Gel bakayım hadi. Hadi dersine hadi.
Tamam, tamam. Hadi hoşça kal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.